Sırayla diziyorum. Arkadaşlar ne videolar gelmesini istersiniz? <laughs> İşte çevirme videosu mu? Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. 30 aboneye ulaştık arkadaşlar sizin desteğinizle. Arkadaşlar bakın, Malaz Sultan Alparslan'ı kuruyorum. Turan taktiği. Cidden kurduk lan Turan taktiğini. Oha. Baksanız arkadaşlar, Turan kurduk. Bunlar da dağın arkasında. Turan Birliği. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz ülke ne? Türkiye hariç. Kesin Azerbaycan'dır. Arkadaşlar ben hangi misket atacağım? Misketler kaybolmuş. Bir tane misket aldık. Hadi bakalım. Misketi kuracağım. <laughs> Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bakın. Malazgirt yıkılamadı. Arkadaşlar Malazgirt mi Osmanlı mı? Sultan Alparslan mı yoksa Emir Timur mu? Arkadaşlar gelin İngilizce çalışalım. Oy. Arkadaşlar telefon kaydı. Arkadaşlar bu videoda 32 dakikalık çekeceğiz. Dur ben şunu Malazgirt yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar siz de durun böyle. Malazgirt yapacağız arkadaşlar. Malazgirt. Kimler Malazgirt İlkokulu'nda okuyor? Kuruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Duru'nun kanalından abonelikten çıkın lütfen. Benden daha çok abone. Çıkın arkadaşlar Duru'nun, bana abone olun. Lütfen lütfen lütfen. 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 Lütfen lütfen lütfen. Pistom. Pistom. Vallahi Osmanlı'yı kurduk. Osmanlı diyoruz. Bakın arkadaşlar Osmanlı kurduk buraya. Arkadaşlar cidden kurduk Osmanlı. Bakın. Hadi arkadaşlar şimdi English çalışalım. Arkadaşlar biz 7. ünitedeyiz. Sonra biraz da top oynarız arkadaşlar. Arkadaşlar İngilizce çalışmam uzun, uzun sürecek biraz. Arkadaşlar sessiz olun. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bakın biz 7. ünitede bunları yapıyoruz. Arkadaşlar siz kaçıncı sınıfsınız? Bakın benim not defterime, bu 6. ünite. Not defterim nasıl olmuş arkadaşlar? Bakın araba markaları.
Şimdi başlıyoruz. Okuyayım ben size önce. Arkadaşlar sonra birleşir. Yaparız işte. Hadi bakalım. Head. Head ne demek arkadaşlar? Kafa demek. Kafa. Hand. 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 El demek. Kind. Can. Bu da diz demek. Eye. Göz. Mouth. Ağız demek. Finger. El. Ay parmak demek. Ear. Kulak. Arm. Nose. Arkadaşlar nose burun demek, unutmayın. Foot. Ayak demek. Ayağımı gösteremem artık. Arkadaşlar şimdi bakmadan. Dur arkadaşlar daha öğrenmedik tabii ki de. Head, mouth, hand, eye, cane, finger, ear, arm, nose, foot. Arkadaşlar foot kelimesi futbol tarafında. Head, mouth, eye, hand. Hand da var arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar devam başlıyoruz. Arkadaşlar öbür videoyu size bunu göstermeyi unutmuşum. Nerede lan o? Arkadaşlar şimdi onu gösteremem. Bakın ışık. Lan pil bitmiş. Arkadaşlar kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like, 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 like. Head, head. Mouth. Hand. El. A. Can. Ay, can finger. Arkadaşlar. Bam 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 bam. Arm. Nose. Ear. Foot. Leguş. Arkadaşlar şimdi biraz bakmadan alıştık. Finger, ear, foot, head, eye, high. Arkadaşlar ben size göstereceğim. Ben gözümü kapatacağım. Arkadaşlar siz görüyorsunuz ama ben görmeyeceğim. Tamam mı?
Hadi bakalım arkadaşlar. A. Foot. Hand. Finger. Arkadaşlar tam ezberleyemedim. Finger, ear, arm, nose, foot. Baştan başlayacağız. Head, mouth. Önce bak arkadaşlar şöyle gidelim. But, but, but diye. Tamam mı? Head, mouth. Her şey 3 kere. Head, mouth, mouth. Head, mouth. Hey, mouth. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Arkadaşlar yardım çağrısı aldık. Hey, mood, hey, mood, hey, mood, hey, mood, hey, mood, hey, mood. Tamam arkadaşlar. Hand, A. Ben bunları biliyorum. Arkadaşlar hand, A. Cane. Şimdi hepsine bakmadan. Hand, cane, A. Arkadaşlar hem öğrenemiyorum ya. Hand ve mouth kaldı. Hand ve mouth'u çalışacağım. Mouth, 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 mouth. Hand, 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 hand. Head, mon, mouth, cane, A. Ah! Hand çektim tam arkadaşlar ya. Head, mouth, hand, A, cane. Yes arkadaşlar burasını tamamladım. Bir saniye. Arkadaşlar geldim yine. Şimdi arkadaşlar burası tamamlandı. Şimdi buraya yapıyorum. Finger. Ear, arm, nose, foot, finger, ear. Ay. Finger, ear, finger, ear. Finger, ear. Tamam. Arm, nose, arm, nose, arm, nose, arm, nose, arm, nose, arm, nose. Tamam. Foot, tamam. Finger, ear, eye, arm, nose, foot. Aa, bir tane kaldı. Çok güzel arkadaşlar. Güzel. Ay. Arkadaşlar güzel yapıyorum. Arkadaşlar bu arada biz köyde bir tane Duru'yla video çekmiştik. Onu YouTube'a attım. Lütfen Duru'nun abonelikten çıkın. Ona sakın abone olmayın. Bana olun. Kışkırtma yaparsanız ben sizin Şikayet ederim polise. Bak benim telefonum var. Şikayet ederim. Sana ne saman ye, ben tokum sen ye. Daha doymadıysan beni ye. Senin samanlıktaki sevgilinden bana ne? Sonra git anandan babandan bıçak ye. Ben yedim sen ye. Nasıl arkadaşlar? Sana ne? Saman ye. Sen niye teneffüse çıkmıyorsun? Sana ne? Saman ye. Sakin ya, sakin bir laf olduk diye böyle mi olur kardeşler? Kardeşler diye film var. Arkadaşlar şimdi hepsini okuyorum. Hey dur. Arkadaşlar önce bir ezberlemeye çalışalım. Arkadaşlar 20 dakikamız kaldı. Finger, ear, arm. A, bak burada E var, burada A var. Finger, ear, finger, ear. Arm, nose, foot. Finger, ear, nose, foot. Allah, arm'ı unuttum. Finger, ear, arm, nose, foot. Ezberledim. Şimdi durun arkadaşlar. Head, mood, hand, A, A, chain. Finger, foot. Ah. Finger, nut. Nut söyledim. Finger, foot. Finger, ear. Mut. Aa, mut burada. Arkadaşlar maalesef videoyu duraklatmam lazım. Arkadaşlar duraklat. Arkadaşlar geri döndük. İşte bu kadar video. Bu kadar beklediğim için çok pardon. Maalesef iki arkadaşımın, bir arkadaşımın babaannesi, öbür arkadaşımın dedesi hayatını kaybetti maalesef. Lan pofuduk kafa gel buraya. Arkadaşlar şimdi oturalım. Telefona bakalım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ben.